Arkadaşlar, bu tür sorularda dikkatli olacağız. Kosek dediği şey her zaman 1 bölü sin x. Bak burada bir de sin x var. Burada eksi var. Şu sin x eksi 1 bölü sin x'i şöyle bir yazalım. Sin sin ne olur? Sin kare x eksi 1 olur. Sin kare x eksi 1 bölü sin x ifadesi burada yazılıyor. Kotanjant ne? Kos bölü sin. Kos bölü sin ile kosu çarpmış. Kos kare bölü sin olur. Şurası kos kare bölü sin x. Şu ikisi de arkadaşlar ne yaptı? Sin kare x eksi 1 yaptı. Sin kare x eksi 1 bölü sin x yaptı. Paydalarımız aynı. Sin sin. Payları toplayalım. Sin kare ve kos karenin toplamı ne yapar? Aynı açının sin ve koslarının kareler toplamı 1 yapıyor. Burada da eksi 1 var. 1 eksi 1 ne yapacak? 0. 0 bölü sin x. 0'ı neye bölersek bölelim 0 olacak cevabımız. B şıkkını işaretliyoruz. Biraz dikkatli olursak ve işlem hatası yapmazsak bu soruların hepsini yapabiliriz.